Selamlar gençler. Bu videoda I C T Mentorship iki bin yirmi iki serisinin Türkçe I C T serisinin altıncı konusu olan Ay bir altıncı konusu olan adil değer konusunu işleyeceğiz. Öncelikle bu videonun size ulaşmasını sağlayan SimpleFX ve O K X borsalarına teşekkür ederim. Şimdi videoya geçersek basit basit ve konuları yüzeyselden derine şekilde incelemeye devam ediyoruz. Yavaş yavaş tüm konuların derinlemesine inerek ilerliyoruz bu süreçte. Şimdi yine bir adil değer konusunu yani fair value konusunu işlemeye başlayalım. Bu noktada bir dipnot olarak fiyatın nereye gittiğini bilmenin en kolay yolu kendinize şu soruyu sormaktır. En son high veya low noktasını kırdı mı? Bu noktayı izledik. Baktık. Şimdi şuna bakıyoruz. Aşırı satım veya aşırı alım durumunda iyi bir görünüm elde etmek için, bize iyi bir bias sunması için, bize iyi bir konfirmasyon olması için, onun bir kurumsal hareket olduğuna dikkatle emin olmamız için hızlı bir hareket gerekiyor bizim için. Ne kadar bölgeden hızla ve boşluk bırakarak uzaklaşıyorsa bizim için o kadar güven verici bir hareket oluyor bu. Şimdi buraya bakıyoruz. Bölgeden ne kadar hızlı uzaklaşmış. Bu noktada size bir dipnot daha vermek istiyorum. TradingView üzerinden burada date range'i buraya eklerseniz bakın aşağı indiği swing çok hızlı iniyor. Yukarı çıkarken işlem alacağımız noktaya ondan daha yavaş, daha hız-, daha fazla sürede geldiği noktada ve biraz daha yavaş yavaş konsolide ola ola geldiği noktada bu da bizim için bir konfirmasyon oluyor. Konumuzla alakası olmasa da bunu size e, bir konfirmasyon olarak sunmak istedim. Bir dipnot olarak sunmak istedim. Bunu kesinlikle not alın ve işlemlerinizde inceleyin. Kendinize ilk bir konfirmasyon sunun. Şimdi buraya baktığımız zaman burada likite boşluğu oluşturarak bu Fibonacci'yi buradan kaldıralım. Burada likite boşluğu oluşturarak aşağı gelmiş. Bu noktada bizim için denge noktası adil değer noktasıdır. Yani sıfır buçuk E Q noktası. Bunu Fibonacci ile gösterdiğimiz zaman şu şekilde denge noktamız bizim için adil değer oluyor. Bu noktada incelediğimiz zaman özellikle high time frame bir harekette de denge noktasından en güçlü hareket bize fiyatın nereye gittiğini görmemiz konusunda harika bir fikir veriyor. Ve şöyle de bir yapıları incelememiz gerekiyor ki bu hareketler özellikle denge, adil değer noktası ve bu denge noktasının üstü burada bir pahalılık alanı, premium alan, altı ucuzluk alanı shortladığımız senaryoda Sürekli olarak adil değer noktasından premium'a, oradan discount olan yani ucuzluk alanına ve tam tersi şekilde de gün içerisinde sürekli olarak bu işlem gerçekleşiyor, gerçekleşiyor, gerçekleşiyor ve her gün her an yaşanıyor. Ve bir hamleyi kaçırdığınız için endişelenmemeniz gerekiyor. Eğer endişelenirseniz intikam trade'leri atmaya başlar ve e, yanılırsınız. Yani arar sistemiyle böyle usul usul batarsınız diye söyleyeyim size. Kendinizi yani psikolojinizi batırırsınız. Sadece beklemeniz, bir sonraki noktayı beklemeniz gerekiyor. Olayları incelemeniz ve smart money bakış açısıyla chart'a göz gezdirmeniz ve onlar için adil değer noktasını, fiyatı eşleştirecekleri, takası tamamlayacakları, kendilerini boşaltacakları noktayı iyice yakalamanız gerekiyor. Bunu izlemeniz gerekiyor. Bunu bu hareketlerden adil değer noktasından çıkartmanız gerekiyor. Ve bizim için söylediğim gibi mesela geçen videoda örnek vermiştim. Konsolidasyon, konsolidasyon. Euro U S D'de çok oluyor demiştim ve o gün tekrar olmuştu. Onu Twitter'ımda paylaştım. Konsolidasyon, bir likidite alımı, yukarı hızlı hareket, adil değere iniş ve devam. Burası bizim adil değer noktamız oluyor. Takasın tamamıyla gerçekleştiği ve denge noktamız oluyor. Bunları unutmayın. Chartlara her zaman Smart Money bakış açısıyla bakın ve serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere. Tekrardan bu videoyu sizlere ulaştıran SimpleFX ve O K X borsalarına teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kartel'e hoş geldiniz.